Evet arkadaşlar, bu videomuzda dik üçgen çember birlikteliği ile hazırlanmış bir alan sorusu çözmeye çalışacağız. Sorumuzun sonunda soru ile alakalı kitaplarda pek geçmeyen pratik bir bilgi de vermeye çalışacağım. Soruyu durdurup çözmeye çalışırsanız sizin için daha faydalı olacağını inanıyorum. Sorumuzda bir dik üçgenin iç teğet çemberinin hipotenüs üzerinde yedi ve dört birim uzunluğunda iki parça meydana getirdiğini, bu şartlar altında üçgenin alanının kaç birim kare olduğu sorulmuş. Sorumuzun şeklini çizecek olursak A B C dik üçgeninin iç teğet çemberi üçgenin kenarlarına D E F noktalarında teğet, üçgenin bu şartlar altında hipotenüsü üzerinde A F yedi F C dört birim uzunluğunda iki parça meydana getirmiş. Öncelikle çembere dışındaki bir noktadan çizilen iki teğet parçasının uzunluğunun eşitliğinden dolayı A D yedi, C F ile C E'nin eşitliğinden C E dört birim olur. B köşesinde ise çemberin merkezi E noktasıyla birleştirilirse dik yarıçap, D noktasıyla birleştirilirse dik yarıçap olacağından bir kenarı yarıçap olan bir kare meydana gelmiştir. Bu şartlar altında bizden istenilen bilgi A B C üçgeninin alanı. Öncelikle bunu bir kenara not alalım. Yani R artı yedi ile R artı dördün çarpımının yarısı isteniyor. Bu ifadeyi düzenlediğimizde R kare artı on bir R artı yirmi sekiz bölü iki ifadesine ulaşmaya çalışacağız. Dik üçgende Pisagor bağıntısı yapacak olursak R artı yedinin karesi artı R artı dördün karesi eşittir on birin karesi bağıntısı düzenlenirse R kare artı on dört R artı kırk dokuz artı R kare artı sekiz R artı on altı eşittir yüz yirmi bir eşitliğinden iki R kare artı yirmi iki R kırk dokuz artı on altı altmış beş yapar. yüz yirmi bir eksi gelecek olursa eksi elli altı eşittir sıfır bağıntısı elde edilir. Buradan ikiler sadeleşir. R kare artı on bir R eksi yirmi sekiz eşittir sıfır olur. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus, bu denklemin diskriminantı pozitiftir. Yalnız tam sayı çıkmadığı için kökler biraz karışık çıkacak.
Ama aradığımız bilgiyle bulduğumuz denklemi karşılaştırdığımızda aslında denklemi çözmemize gerek olmadığı gözüküyor. Çünkü r kare artı on bir r'yi yalnız bırakıp elde ettiğimiz değeri aradığımız alan bağıntısında ilk iki terim yerine yazdığımızda yirmi sekiz artı yirmi sekiz bölü ikiden alanımız yirmi sekiz birim kare çıkar. Sorumuzun doğru cevabı da B şıkkı olur. Bu soruda bilinmesinde zaman ve işlem açısından kolaylık olan pratik bilgi ise bir dik üçgenin, sadece dik üçgen için geçerli bir bilgi, bir dik üçgenin hipotenüsü üzerinde iç teğet çemberin meydana getirdiği parçaların çarpımı direkt üçgenin alanını verir. Yani sorumuza göre bu bilgiyi biliyorsak bu kadar işlem yerine daha pratik çözüm yapma imkanımız vardır. İyi çalışmalar dilerim.